E, efendim öncelikle e, bu büyük zaferden dolayı hem Azerbaycan ordusunu hem Azerbaycan devletini hem de Azerbaycan milletini canı gönülden kutluyorum. Gerçekten de e, büyük bir zaferin altına imza attılar. Bu zafer sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda e, siyasi bir zafer olması nedeniyle de büyük bir değer taşıyor. Çünkü en başından beri, yani e, İkinci Karabağ Savaşı'nın başladığı ilk günden beri e, pek çok siyasi entrikayla karşı karşıya kaldı e, Azerbaycan devleti. Baskıyla karşı karşıya kaldı. Ve bunlar işte e, e, bu Madrid'de yapılan işte siyasi kriterler üzerinden e, dayatılmaya çalışıldı. Bir diğer tarafıyla e, Rus e, Dışişleri Bakanı Lavrov'un işte beş tane rayon sizde kalsın, işte diğer e, Kelbecer'le Laçin ve Dağlık Karabağ statüsü farklı bir şekilde şekillensin gibi bir takım siyasi öneriler, hatta dayatmalar kendisini gösterdi. Veya bir şekilde dendi ki işte ateşkes ilan edilsin, müzakere masası kurulsun, barış masası kurulsun, işte bir anlaşmaya varılsın filan. Bunların merkezin hepsinde e, Dağlık Karabağ'ın kalpgahı sayılan Şuşa, Hankendi, Hocavent ve e, Hocalı vardı. Şimdi e, bizim en büyük kaygımız da şuydu. Yani hani etraftaki e, tartışmalı götürmeyen yedi rayon veya beş rayon işte Azerbaycan'a verilsin. Bu mesele bir şekilde kapatılsın. Buna dair bir uluslararası baskı vardı. Şimdi bunun kırılacağı yer neresiydi? Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'a sirayet etmesi ve Dağlık Karabağ'da iddia üreten alanın Ermenistan'ın elinden alınması. İşte bu sağlandı bugün. Yani Dağlık Karabağ'ın kalbinde, kalbine girildi, girilmişti daha önce ama bu anlamda bir rayon e, merkezi ele geçirilememişti. Şimdi bir rayon merkezi hem de e, başkent olarak tanımlanan e, yerin yaklaşık on on beş kilometre güneyinde kalan ve aslında e, orayı da koruyan. Şimdi şöyle bir şey, bir cümle kurmam lazım. E, şimdi burası e, bin üç yüz ila bin altı yüz metre rakımı olan son derece yüksek. E, etrafı yalçın kayalıklarla, üç tarafı yalçın kayalıklarla çevrili, e, ancak kapılardan, geçitlerden ve gediklerden girilebilen ve buraları da Ermenistan ordusu tarafından son derece güçlü bir şekilde tutulmuş muazzam e, kale gibi bir yer. Yani içinde yine atamızın e, Panah Ali Han tarafından onun zamanında inşa edilmiş yaklaşık iki yüz elli yıllık bir kale var. iki yüz yetmiş yıllık bir kale var. E, ama bununla beraber zaten arazi kendisi bir kale.
Şimdi buranın ele geçirilmesi son derece zordu ve burayı çok farklı istikametleri gerçekten canlarını ortaya koyarak günlerden beri muazzam bir zorlukla ve gerçekten de şehitler vererek ele geçirdiler. Burası hem siyasi anlamda Ermenistan'ın ortaya koymuş olduğu iddia ve ihtirasların kırılması, ortadan kaldırılması adına büyük bir değer taşıyor. Aynı zamanda Azerbaycan ordusunun kudret ve kabiliyetini göstermesi açısından da son derece büyük bir ispat. Çünkü evet diğer, diğerlerin hiçbirisini kesinlikle küçümsemiyorum. Hepsi büyük muazzam başarılardı ama böylesine önemli ve e, önemli bir siyasi alanın ve aynı zamanda son derece askeri anlamda zor bir hedefin ele geçirilmiş olması bence hem siyasi anlamda hem de askeri anlamda büyük bir değer taşıyor. Bir diğer tarafıyla da Dağlık Karabağ'ın kalbi. Yani belki Hankendi değil ama Hankendi'nin Hankendi artık mahkumda. Şimdi hakim arazi kesimini ele geçirdi. Bundan sonra Hankendi'ye doğru akacak ve Hankendi ile ilgili sadece e, Şuşa, şu hattı değil, etrafındaki bazı yerlerde ele geçirilmiş durumda. Yolların kontrolü sağlanmış durumda. Sa- yollar sadece e, siviller ilgili Azerbaycan devletinin ve ordusunun ortaya koymuş olduğu hassasiyet nedeniyle sivillerin bölgeyi terk etmesi adına açık açık tutuluyor, yani dokunulmuyor. Ama bir gerçek var, artık e, Azerbaycan ordusu bütün varlığıyla Azerbaycan'ın kalbine, kalpgahına sirayet etmiş durumda. Burası aynı zamanda e, yani Panah Ali Han döneminde kuruldu biliyorsunuz. Yani Nadir Şah'ın e, bin yedi yüz kırk yedide e, öldürülmesinden sonra Güney Kafkasya'da ortaya koy- çıkan e, istikrarsızlık ve siyasi parçalanmadan sonra burası kuruldu ve tamamıyla yüz altmış iki aileden, bir Azerbaycan Türk ailesinden müteşekkil bir yapıda kuruldu ve burası o günden bugüne aslında e, asıl başkentti. Ama zaman içerisinde e, Hankendi başkenti yapıldı, işte siyasi bir takım gerekçeler ve orası gelişti. Ama bu anlamda hem e, Üzeyir Hacı ve Hacı, Hacı Bey, Beyli'nin, yani Azerbaycan himninin, yani milli marşının e, şeyi de olması, yani e, memleketi olması, bir kültür başkenti olması, bir diğer tarafıyla sadece Dağlık Karabağ'ın incisi değil, Kafkasların incisi olarak anılması, e, yani böylesine güzel e, topografik bir alanın, jeopolitik, yani bölge jeopolitiğiyle ilgili bir alan ele geçirilmesi açısından büyük bir siyasi, askeri, aynı zamanda bir moral zaferi.
Evet.
Yani bu zaferle birlikte büyük bir şahlanış olacak Azerbaycan milletinde, Ermenistan tarafında da bence büyük bir kırılma yaşanacak inanç anlamında. Çünkü en önemli alanlarını kaybettiler.
Peki. Peki.